O ne?
O bende uzun var ya.
Daha ağırını ver.
Kırılır. Ha? Üf. Çok güzel vurdu arkadaşlar. Oo, bu ne acaba? Çok da güzel geliyor ha. Tam konuşurken tak etti. Üf. Aklım gitti resmen. İnşallah güzel bir balık diyeceğim ama herhalde yandan girmiş. Fazla kafa atamıyor hayvan.
Ne geliyor?
Bilmiyorum ki.
Kafa atmıyor.
Kafa atmıyor. Ya yandan girdi. Heh, daha yeni attı.
Bu en uzağa ait sanki ha.
Evet, iri boy bir tane balon.
Balon balığı.
Balon balığı. Ava devam arkadaşlar.